Bizim milletimize vaadimiz şudur. Kim ne derse desin, kim ne tür popülizme yönelirse yönelsin, biz Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak ve AK Parti olarak on iki yılda sağladığımız başarıyı daha ileri bir aşamada dünyanın on ekonomisi haline gelecek şekilde taçlandırabilmek için siyasi istikrarı, özgürlükleri, güvenliği, teröre karşı çözüm sürecini ve en önemlisi de milli iradeyi her zaman ayakta tutacağız ve sonuna kadar savunacağız. Ben yetmiş birinci Genel Kurulumuzun, istişarelerimizin Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, ülkemize ve ekonomimize katkıda bulunmasını diliyorum. Samsun ve Osmaniye'de katılacağım iki miting dolayısıyla aranızdan ayrılmak zorundayım. Tekrar bu genel kurul vesilesiyle teşrif eden bütün konukları tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.